Bu akşamki korumamız ama bizi farelerden korumuyor. Niye? Karnı tok. Oh. Değil mi oğlum? Aslanım benim. Oh. Oh. Bit yok değil mi sende la?
Oldu artık.
Var mı la yoksa?
İnşallah kene yok.
Yoktur ya. Aslan parçası o. Kene de varsa var ya hep bak, beddua ederim ha.
Bunu çok beğenemedim.
Kimli olduğum için göster.
Değil mi?
Ha, tam
Değil mi lan? Normalde başıboş köpeği de sevmem ama sen başıboş değilsin değil mi?
Şey,
Aslan aslan.
O kadar turuncu değil seninki de
Karnın doydu mu?
Şu efekti Kızarsın.
Hadi. Bu kadar yeter mi?
Yok, çok da kızarmadı.
Yeter değil mi? He?
Kimse yok. Daha mı güzel?
Tamam mı? Tamam değil mi? Hadi. Biraz oyun oynayalım biz, olur mu? Sen de oynayacak mısın? Oynarsın değil mi? He?
Bunu atayım.
Sen var ya sen. Uy, Allah'ına kurban Allah'ına. Ama bana bu kadar yakın olman beni tedirgin etmiyor ama yani.
Arkaya bir tane şey koyalım.
Müzik koyma bence, bu çok.
Öpeceksen öp.
Bu mu?
Öpmeyeceksen tamam.
Hayır, bu kendi sesi güzel. Öyle kalsın.
Aslan aslan aslan.
Şeyi de at.
Aslan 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 aslan. Tamam.
Onu sen Senden şey yaparım.
Tamam, hadi. Tamam hadi.
Şey yaparım.
Yeter bu kadar hadi. Ha, yanımda duracaksın. İyi hadi bakalım.